Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün BMW 525 aracımıza elektrikli bagaj ve 4 kapı vakum uygulaması yaptık arkadaşlar. Dilerseniz size biraz ürünlerimizin kullanımından bahsedeyim. İlk önce elektrikli bagaj ile başlayacağım. Direksiyon kumandamızdan bagaj açma tuşuna basılı tuttuğumuz zaman bakın bagajımız elektrikli bir şekilde otomatik şekilde açılıyor. Bagajımızı kapatmak için bagajın iç kısmına yerleştirdiğimiz orijinal 2 adet tuşumuz var. Bunlar aktif bir şekilde çalışıyor. Bakın. Bu şekilde. Ekstra olarak elektrikli bagajımızda vakum da mevcut. Bakın arkadaşlar, bagaj kapandı ve vakum bagajımızı içeri çekti. Yine tuşumuzdan da aktif bir şekilde bagajımızı kullanabiliyoruz. Bagajımız yarım açık kalsın dediğimiz zaman tekrar bastığımız zaman bagajımız sabit bir şekilde kalıyor ve tekrar bastığımız zaman bagajımız tekrar kapanmaya başlıyor. Aynı zamanda aracımızın sol ön sürücü kapısında bulunan bagaj açma tuşumuz da aktif bir şekilde çalışıyor. Onu da göstereyim. Bakın bu şekilde bagajımız aktif bir şekilde çalışıyor. Harici olarak arkadaşlar bir de bu aracımıza elektrikli bagajımıza ayak sensörü eklemesi yaptık. Onda da ayağımızı sensöre doğru tuttuğumuz zaman bagajımız bakın otomatik bir şekilde kapanıyor. Dilerseniz şimdi biraz da size vakumlu kapımızdan bahsedeyim. Genelde müşterilerimizin vakumlu kapı tercih etmesinin sebebi aslında emniyet. Bunun sebebi de biliyorsunuz kapılar tam kapanmadığı zaman çocuklar arka kapılar açılarak düşme ihtimali olabiliyor. Bu vakumlu kapı ise bunu önlüyor. Bakın arkadaşlar. Kapımızı kapattık, vakum direkt kapımızı içeri çekiyor ve orijinal bir sistem. Herhangi bir şekilde elektronik veya plastik aksama müdahale edilmiyor. Bu da kısacası bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar siz de aracınızda böyle bir konforu yaşamak isterseniz bizimle iletişime geçin. İyi günler arkadaşlar.